Size çok çalışın demeyeceğim, sabah 5'te kalkın da demeyeceğim. Bunlar buzdağının sadece görünen kısmı ve dürüst olalım, bu tavsiyeleri hayatınızın bir noktasında denediniz, değil mi? Peki sonuç ne oldu? Belki biraz daha verimli oldunuz, belki birkaç basamak tırmandınız ama o kırılma anı, o finansal yer çekiminden kurtulduğunuz an bir türlü gelmedi. Neden? Çünkü size yanlış oyunu oynamanız öğretildi. Dünyanın en zengin %0 binde birlik kesimi geri kalanımızdan farklı kurallarla oynar. Bu kurallar ekonomi kitaplarında yazmaz. Bu kurallar motivasyon konuşmacılarının sloganlarında bulunmaz. Bu kurallar zihnin en derin katmanlarına, birçoğumuzun farkında bile olmadığı bir işletim sistemine kodlanmıştır. Peki ya size bu işletim sisteminin hacklenebileceğini söylesem? Ya size servetin bir sonuç olduğunu, asıl gücün ise olayları, fırsatları ve hatta başarısızlığı yorumlama biçiminizde yattığını kanıtlasam? Önümüzdeki dakikalarda size milyarderlerin servetlerini borçlu olduğu, ancak kameralar önünde asla detaylandırmadığı 5 zihin seti alışkanlığını anlatacağım. Bu bir nasıl zengin olunur videosu değil. Bu, dünyayı en tepedekilerin gözünden nasıl göreceğinizi öğreten bir zihinsel yeniden programlama seansı. Ve ilk sır, sandığınızdan çok daha sarsıcı. Çünkü size öğretilen en temel finansal kuralı, riski en aza indir kuralını tamamen yıkıyor. Sıradan bir insan riskten nasıl kaçınır? Maaşlı bir işte çalışır, parasını vadeli mevduata koyar, bilmediği yatırımlardan uzak durur. Finansal danışmanlar buna güvenli oyun der. Ben ise buna yavaş yavaş kaybetme sanatı diyorum. Milyarder zihniyeti ise riski sevmez. Bu sizi şaşırttı mı? Evet, doğru duydunuz. Elon Musk, Jeff Bezos, Warren Buffett. Onlar riskten nefret ederler. Onların sevdiği şey asimetridir. Asimetrik fırsat nedir? Kaybedeceğiniz miktarın sınırlı ve küçük, kazanma potansiyelinizin ise neredeyse sınırsız olduğu durumlardır. Sıradan zihin 100 dolar yatırıp 110 dolar kazanma potansiyelini sever. %10'luk bir getiri. Kulağa mantıklı geliyor. Milyarder zihniyeti ise o 100 doları 99 keresinde kaybedeceği ama tek bir keresinde 50 bin dolara dönüştürme potansiyeli olan bir fırsat için kullanır. Bunu düşünün, Jeff Bezos 1994'te Wall Street'teki inanılmaz kazançlı işini bırakıp ailesinin garajında Amazon'u kurduğunda ne yaptı? Herkes onun devasa bir risk aldığını düşündü.
Hayır. O, asimetrik bir fırsat yakaladı. Kaybedebileceği neydi? Prestijli bir iş ve birkaç yıllık maaş. Evet, bu büyük bir kayıp ama sınırlı. Bir alt limiti var. Kazanabileceği neydi? İnternet o zamanlar %2000 gibi akıl almaz bir hızla büyüyordu. Eğer haklıysa kazanacağının bir üst limiti yoktu. Sınırsız bir potansiyel. Sonuç, tarihin en büyük asimetrik kazançlarından biri. Bu zihin setini hayatınıza nasıl entegre edersiniz? Sürekli kendinize şu soruyu sorun. Bu işte en kötü senaryo ne? Buna katlanabilir miyim? Peki ya en iyi senaryo hayatımı değiştirir mi? Çoğu insan sadece en kötü senaryoya odaklanır ve korkup geri çekilir. Milyarder zihniyeti ise en kötü senaryonun katlanılabilir olup olmadığını kontrol eder ve eğer öyleyse tüm odağını o sınırsız potansiyele sahip en iyi senaryoyu gerçekleştirmeye adar. Bu sadece finansta geçerli değil. Yeni bir yetenek öğrenmek için harcadığınız 100 saat, en kötü ne olur? 100 saatiniz gider. En iyi ne olur? Kariyerinizi tamamen değiştirecek bir kapı açar. Bu asimetrik bir yatırımdır. Sektörünüzdeki en önemli 10 kişiye sizi fark etmelerini sağlayacak özenli bir e-posta atmak. En kötü ne olur? Cevap vermezler, bir saatiniz boşa gider. En iyi ne olur? Hayatınızı değiştirecek bir mentor veya iş ortağı kazanırsınız. Bu, asimetrik bir network yatırımıdır. Unutmayın, zenginler risk almaz. Risk anında ne kadar kaybedeceklerini bilirler ve bu bedeli ödemeye razı olurlar. Geri kalan herkes ise ne kadar kazanacağını hesaplamaya çalışırken aslında en büyük riski, yani hiçbir şey yapmama riskini alır. Sizin avlamanız gereken şey işte bu asimetrik fırsatlardır. İnsan beyni enerji tasarrufu için tasarlanmış bir makinedir. Bu yüzden analoji ile düşünmeyi severiz. Yani bir problemi çözmek için başkaları bu problemi nasıl çözmüş diye bakarız ve onları taklit ederiz. Bu hayatta kalmak için harika bir yöntemdir. Ama çığır açmak için korkunç bir yöntemdir. Milyarder zihniyetinin özellikle de teknoloji ve inovasyon alanındakilerin temelinde ise birinci prensip düşüncesi yatar. Bu Aristo'ya kadar dayanan ama en çok Elon Musk tarafından popüler hale getirilen bir zihinsel modeldir. Analoji ile düşünmek, mevcut bir yemeğin tarifini biraz değiştirmektir. Birinci prensip ile düşünmek ise temel moleküllere inip daha önce hiç var olmamış bir yemek yaratmaktır. Musk, SpaceX'i kurduğunda herkes ona güldü. Çünkü roketler pahalıdır. Bu bir analojiydi.
NASA bile zorlanırken sen nasıl yapacaksın? Bu da bir analojiydi. Herkes mevcut roketlerin maliyetlerine bakıp bu iş olmaz diyordu. Musk ise birinci prensiplere indi. Soru, bir roket neden pahalı? Analojik cevap, çünkü hep öyleydi. Birinci prensip cevabı, bir roketin temelinde ne var? Havacılık sınıfı alüminyum alaşımları, titanyum, bakır, karbon fiber. Soru, peki bu materyallerin piyasa değeri ne kadar? Cevap, şaşırtıcı bir şekilde bir roketin toplam maliyetinin sadece %2'si. Geriye kalan %98'lik devasa maliyet, materyalleri bir araya getirme sürecindeki verimsizlikler, bürokrasi ve hep böyle yapılıyordu zihniyetinden kaynaklanıyordu. Musk, problemi pahalı bir roketi nasıl ucuza alırım diye değil, en temel ve ucuz materyallerden bir roketi sıfırdan nasıl inşa ederim diye tanımladı. İşte bu, oyunu değiştiren düşünceydi. Ve yeniden kullanılabilir roketler fikri de bu temelden doğdu. Hayatınızdaki en büyük zorlukları düşünün. İstediğim kariyere giremem çünkü yeterli tecrübem yok. Bu bir analojidir. Birinci prensip sorusu. O kariyere girmek için bir şirketin evet demesini sağlayan temel gereklilik nedir? Güven. O işi yapabileceğinize dair güven. Soru, tecrübe dışında bu güveni nasıl inşa edebilirim? Belki o sektördeki bir problemi kimsenin yapmadığı şekilde çözen bir proje yaparak, belki o şirketin en büyük rakibi için bedavaya çalışıp inanılmaz bir sonuç üreterek ve bunu bir portfolyo olarak sunarak. Kendi işimi kuramam çünkü yeterli sermayem yok. Bu bir analojidir. Birinci prensip sorusu, bir işin başlaması için en temel gereklilik nedir? Para mı? Hayır. Para ödeyen bir müşteri. Soru. Hiç sermaye harcamadan veya çok az harcayarak para ödeyecek ilk müşteriyi nasıl bulabilirim? Belki bir hizmeti önceden satarak, belki başkasının ürününü satarak, alışkanlık haline getirmek için sizi zorlayan bir problemle karşılaştığınızda tüm varsayımlarınızı bir kenara bırakın. Bir çocuğun saflığıyla bu durumun inkar edilemez temel gerçekleri nelerdir diye sorun. O gerçekleri bir liste haline getirin ve çözümünüzü sadece o listedeki gerçeklerin üzerine inşa edin. Başkalarının haritalarını takip ederek yeni bir kıta keşfedemezsiniz. Kendi pusulanız, birinci prensipleriniz olmalıdır. Size üç seçenek sunuluyor. Kırılgan olmak, dayanıklı olmak ya da üçüncü bir seçenek. Kırılganlık. Strese, kaosa, belirsizliğe maruz kaldığında parçalanır. Finansal krizde işini kaybeden, yatırımları batan ve bir daha toparlanamayan biri gibi. Dayanıklılık, resilience.
Strese maruz kaldığında direnir, eğilir ama kırılmaz ve sonra eski haline döner. Krizi atlatıp aynı işine, aynı maaşına geri dönen biri gibi. Toplumumuzun bize öğrettiği ideal budur. Güçlü ol, dayanıklı ol. Ama milyarder zihniyeti dayanıklılığı yeterli bulmaz. Onlar üçüncü seçeneği hedefler, antifrajilite, kırılganlık karşıtlığı. Bu terim, düşünür Nassim Nicholas Taleb tarafından ortaya atıldı. Antifrajil olan bir şey, kaostan, belirsizlikten, krizden ve stresten sadece sağ çıkmaz, onlardan beslenir ve eskisinden daha güçlü hale gelir. Tıpkı ağırlık kaldırdıkça güçlenen kaslarımız gibi ya da kesildikçe yerine iki tane çıkan mitolojik Hydra'nın başı gibi. Warren Buffett'ın kariyeri, antifrajilitenin mükemmel bir örneğidir. Çoğu yatırımcı, borsa düştüğünde, ekonomik kriz kapıdayken ne yapar? Korkuyla her şeyini satar. Kırılgan bir tepkidir bu. Buffett ise ne der? Başkaları açgözlüyken korkak olun, başkaları korkarken açgözlü olun. Krizler onun için bir felaket değil, hayatının fırsatıdır. Çünkü kriz anında normalde olması gereken değerinin çok altında fiyatlanan harika şirketleri iskele babası fiyatına toplama imkanı bulur. Kriz bittiğinde ise portföyü sadece eski haline dönmekle kalmaz, eskisinden katbekat daha değerli hale gelir. Kriz onu daha zengin yapmıştır. Bu zihin setini nasıl geliştirirsiniz? Opsiyonellik yaratın. Hayatınızı tek bir gelir kaynağına, tek bir yeteneğe, tek bir sosyal çevreye bağlamayın. Bu kırılganlıktır. O gelir kaynağı kuruduğunda çökersiniz. Bunun yerine küçük yan bahisler alın, yeni bir yetenek öğrenin, küçük bir yan iş kurun, farklı sektörlerden insanlarla tanışın. Bunlar sizin opsiyonlarınızdır. Ekonomi kötüye gittiğinde ve ana işiniz risk altına girdiğinde bu opsiyonlardan biri aniden hayatınızın fırsatına dönüşebilir. Küçük hataları kucaklayın. Hatasız bir hayat, antifrajil bir hayatın tam zıttıdır. Kontrollü bir ortamda sık sık küçük hatalar yapmak sizi büyük ve ölümcül hatalara karşı aşılar. Küçük yatırımlarda para kaybedin. Yeni bir yazılım denerken başarısız olun. Bir sunumda diliniz sürçsün. Bu küçük stres faktörleri sizi beklenmedik büyük bir şok geldiğinde ne yapacağınız konusunda eğitir. Eliminasyon yoluyla bilgelik, via negativa. Antifrajil olmak her zaman ne ekleyeceğinizi bilmekle ilgili değildir. Genellikle neyi çıkaracağınızı bilmekle ilgilidir. Hayatınızdaki kırılganlıkları tespit edin ve onları yok edin. Borç, kırılganlıktır. Toksik insanlar, kırılganlıktır. Sağlığınızı bozan alışkanlıklar, kırılganlıktır. Bunları hayatınızdan çıkardığınızda, sisteme giren şoklara karşı doğal olarak daha dirençli ve güçlü hale gelirsiniz. Unutmayın, gelecek her zaman belirsiz olacaktır.
Krizler her zaman gelecektir. Soru, fırtına geldiğinde kırılacak bir cam mı, fırtınayı hasarsız atlatan bir demir top mu, yoksa fırtınanın rüzgarıyla daha yükseğe uçan bir uçurtma mı olacağınızdır? Modern dünya, bir sonraki çeyrek raporu, bir sonraki seçim, bir sonraki maaş günü, kısacası anlık tatmin üzerine kuruludur. Şirketler Wall Street'i memnun etmek için 3 aylık hedeflere odaklanır. Politikacılar bir sonraki seçimi kazanmak için kısa vadeli vaatlerde bulunur. İnsanlar hafta sonunu getirmek için pazartesiden cumaya kadar çalışır. Bu kısa vadeli düşünce okyanusunda milyarder zihniyeti bir denizaltı gibi çok daha derinlerde ve çok daha uzun bir zaman ufkunda hareket eder. Buna zaman arbitrajı denir. Arbitraj, farklı piyasalardaki fiyat farkından kâr etmektir. Zaman arbitrajı ise farklı zaman ufuklarındaki beklenti farkından kâr etmektir. Herkesin 3 ay sonrasına odaklandığı bir dünyada, siz 10 yıl sonrasına odaklanırsanız, rekabetin olmadığı bir alanda tek başınıza oynarsınız. Jeff Bezos ve Amazon yine mükemmel bir örnek. Amazon, kurulduktan sonraki ilk 7 yıl boyunca kâr etmedi. 7 yıl. Hangi normal CEO, Wall Street'e merak etmeyin, 7 yıl sonra kâr etmeye başlayacağız diyebilir ve işinde kalabilir? Hiçbiri. Bezos, yatırımcılara sürekli olarak şunu söyledi: Biz bu çeyreği değil, 10 yıl sonrasını inşa ediyoruz. Rakipleri kâr marjlarını artırmak için müşteri hizmetlerinden kısarken, Bezos müşteri memnuniyetine ve lojistik altyapısına milyarlarca dolar gömdü. Çünkü biliyordu ki kısa vadede para kaybediyor gibi görünse de uzun vadede müşteri takıntısı üzerine kurulu, yıkılamaz bir kale inşa ediyordu. Herkesin hisse senedi fiyatlarına baktığı bir dönemde o müşteri sadakatine bakıyordu. Herkes kısa vadeli kar peşindeyken o uzun vadeli pazar hakimiyeti peşindeydi. Bu zaman arbitrajıdır. Bu zihniyeti hayatınıza nasıl taşırsınız? 5 yıllık ben testi. Önemli bir karar alırken kendinize sorun. Bu karar bir ay sonraki beni mi memnun edecek, yoksa 5 yıl sonraki beni mi gururlandıracak? Kısa vadeli bir zevk için uzun vadeli bir hedeften vazgeçiyor musunuz? Ya da kısa vadeli bir sıkıntıya katlanarak 5 yıl sonraki hayatınızı mı inşa ediyorsunuz? Kökleri derinleştiren beceriler edinin. Moda olan 6 ay sonra unutulacak bir yetenek öğrenmek yerine 10 yıl sonra bile değerli olacak temel becerilere yatırım yapın. İkna kabiliyeti, yazmak, temel kodlama mantığı, bir yabancı dil, finansal okuryazarlık gibi.
Bunlar zamanla değerlenen bileşik faiz yetenekleridir. İlişkilerde uzun oyun oynayın, network oluştururken bu kişiden hemen ne fayda sağlarım diye düşünmeyin. Bu kısa vadeli düşüncedir. Bunun yerine bu kişiyle 10 yıl boyunca nasıl karşılıklı değer üreten bir ilişki kurabilirim diye düşünün. Yardım edin, karşılık beklemeyin, güven inşa edin. Zamanla bu ilişkiler en değerli varlığınız haline gelecektir. Warren Buffett'ın en sevdiği sözlerden biri şudur: Birileri bugün gölgede oturuyorsa bu, bir başkasının uzun zaman önce bir ağaç diktiği içindir. Siz bugünün anlık zevkleri için fidanları sökenlerden mi olacaksınız, yoksa gelecek nesillerin ve kendinizin gelecekteki versiyonunun gölgesinde oturacağı ağaçları dikenlerden mi? Geldik en soyut, en güçlü ve en tehlikeli zihin setine. Diğer dördü strateji ve analizle ilgiliydi. Bu ise psikolojinin ve hatta fiziğin sınırlarında gezinen bir kavram, gerçekliği bükme alanı, Reality Distortion Field. Bu terim ilk olarak Apple mühendisleri tarafından Steve Jobs'un etrafındaki insanlar üzerindeki inanılmaz etkisini tanımlamak için kullanıldı. Jobs'un neredeyse imkansız olduğuna inanılan bir görevin aslında mümkün olduğuna, hatta acilen yapılması gerektiğine dair kendisini ve ekibini ikna etme konusunda esrarengiz bir yeteneği vardı. Sıradan bir lider, bir hedefin gerçekçi olup olmadığını analiz eder ve ekibini ona göre yönlendirir. Jobs ise bir hedef belirler ve sonra gerçekliğin o hedefe uymasını sağlardı. Bu nasıl mümkün olabilir? Bu bir sihir değil. Bu, karizmatik bir vizyonun, sarsılmaz bir özgüvenin ve amansız bir iradenin birleşimidir. Bu alan yaratıldığında mühendisler 6 ay süreceğini söyledikleri bir işi 3 haftada bitirmenin bir yolunu bulurlardı. Tedarikçiler normalde asla kabul etmeyecekleri anlaşmaları imzalarlardı. Milyonlarca müşteri daha önce hiç ihtiyaç duymadıklarını bilmedikleri bir ürün için geceden kuyruğa girerdi. Bu zihin seti, pasif bir şekilde dünyayı gözlemleyip ona tepki vermek yerine, aktif olarak kendi vizyonunuzu dünyaya empoze etmektir. Bu, eğer yeterince güçlü bir şekilde inanırsan, evren sana yol açar klişesinin kurumsal ve acımasız bir versiyonudur. Bu, tehlikeli bir güçtür. Çünkü aynı zamanda kibire, başkalarını manipüle etmeye ve gerçeklikten tamamen kopmaya da yol açabilir.
Başarılı milyarderler bu gücü bir termostat gibi kullanır. Vizyonlarını gerçekleştirmek için gerçekliği bükerler ama aynı zamanda birinci prensipler gibi zeminle bağlarını koruyan araçlara da sahiptirler. Bu gücün kırıntılarını kendi hayatınızda nasıl kullanabilirsiniz? Dilinizi değiştirin. "Umarım yapabilirim" veya "deneyeceğim" yerine "yapacağım" veya "nasıl yapacağımı bulacağım" deyin. Bu imkansız demek yerine bunu mümkün kılmak için neyin değişmesi gerekir diye sorun. Diliniz, beyninizin gerçeklik algısını programlar. Varlığınızı ortaya koyun, be present. Birisiyle konuşurken tüm dikkatinizi ona verin. Telefonunuza bakmayın, etrafı süzmeyin. Steve Jobs'un en büyük silahlarından biri, konuştuğu kişiye evrendeki en önemli insanmış gibi hissettirmesiydi.